Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Göksel. Bugün kuzenimle birlikte, kuzenim Taner ile birlikte slime yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Hepiniz hoş geldiniz. Daha fazlasını istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağ alt butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Başlayalım. Evet arkadaşlar, slime yapmaya başlıyoruz. beş beşer tane uhumuz var. <laughs> Barox ya da tutkal bulamadık. Tutkal yerine uhu kullanıyoruz. Barox yerine <laughs> şu deterjanı kullanıyoruz. Ee, toz deterjan değil mi?
Evet.
Burada <laughs> gıda boyası yerine guaj boya kullanıyoruz.
Guaj boya.
Ve şampuan. Yani öyle bir slime gördük, onu yapmaya çalışacağız. Başlayabiliriz. beş tane uhumuzu dökelim önce. Bu arada hangimiz daha iyi slime yapacak onu oynuyoruz. Yani challenge tarzı bir şey.
Cidden salak bu kız.
Şimdi anneye gelince göreceksin salak mı olduğunu.
Gelmez ki, video çekiyorum dedim, gelmez bu odaya.
Anne!
Yok mu?
Yok. <laughs> Ne lan bu? Git kaynat bunu.
Elim! <laughs> Göster göster bey.
Biz aslında bundan, bundan çok az koyduk.
Bence de bunu koyun ha, bu videoyu koyun. Ay nasıl bu kadar silme yapılamaz diye öğretir.
Cidden başı başı şey yapacağım.
Yapılmaz.
Nasıl slime yapılamaz? <laughs> Yapılamaz challenge. <laughs> Hadi ona dokun. Sen de dokun seninkine. Göster.
Hazır değil. <laughs>
Benimki baloncuklu ama. Iy. <laughs>
Sümük yaptınız siz.
Çok hoş lan.
Bu sözde slime olacaktı.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Olan şey bu. Böyle iğrenç bir şey.
Ve yapamadık.
<laughs>
<laughs>
Sonda buna fairy koydum. Yani böyle bir şey oldu. <laughs> İğrenç bir şey oldu ama. Neyse. Neyse, denemiş olduk bari. İlk slime'ımızın sonuna geldik. Böyle iğrenç slime yapamama challenge istiyorsanız da <laughs> abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Farklı videolar istiyorsanız da beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Allah belanı versin Taner. Ulan suya guaj boya koysan zaten aynı bu. Benimki bari bir şeye benzedi.